Savaş hakkında bilgi verelim. bin sekiz yüz ellilere gelindiği vakit şehir savunmasında kaleler fonksiyonlarını icra edemez olunca Fosforlu Mustafa Paşa tabyalardan inerken sağlı sollu mezarlıktan geçtiniz. Bu mezarlıklar e, Kars Kapı Şehitliği'nde kendisi kabri meftundur. Osmanlı paşasıdır kendisi Fosforlu Mustafa Paşa. Daha yakın tanımak isterseniz bu Hayat Kimya Enstitüsü var. Erol Yarar'ın dedesi. Bu tabyaların planlarını çizen kendisi. Erzurum'da böyle yirmi bir tane tabya var. Şu anda Abdülaziz Aziziye tabyasını yaptırıyor. Hemen şu arka tarafımızda Mecidiye tabyası var. Belki şehirden bakarken görmüşsünüzdür. Tabyaların bir özelliği de arka taraftan baktığınız araziye uydurulmuştur. Hiçbir şey görünmez. Ön taraftansa şehir tarafına bakan kısmı.